Seçimde zam verse vermesi zaten Erdoğan kazanıyor zaten, fark etmiyor ki Sivas'ta. İster zam versin ister hiçbir şey vermesin. Zaten her türlü alıyor zaten. Problem yok yani, ben öyle düşünüyorum. Adaya da fark etmiyor. Kim çıkarsa çıkarsın her türlü kazanıyor zaten. Hiç önemli değil. 5 versin, 3 versin, problem yok zaten. Ben olsam hiç vermem. Zaten kazanıyorum ki kazanıyorum, ne gereği var. Ben öyle düşünüyorum yani.
Belediye seçimlerine 10 gün kaldı. Başkan Erdoğan'ın seçim öncesi emeklilere 5000 TL seyyanen zam müjdesi vereceği söyleniyor. Sizce Erdoğan emeklilere zam verirse seçimleri bu durum nasıl etkiler?
Verirse kazanır, vermezse kazanamaz. Biz emekliyiz.
Bir versin de ondan sonra görelim. Önce memurlara verdi 8 bin lira. Bize hiçbir şey yok. Ne verdi bize? %30 verdi, ondan sonra %49'a çıkarttı. İnsanlarla dalga geçmesinler.
Abla ben hiç konuşturma. Zaten hükümetin gidişatı da belli. Ortam da belli. 5000 lirayı versen olacak, vermesen olacak. Bir Sivas etin kilosu olmuş 500 lira. Anladınız mı? Neyi versen olacak, ne müjdesi abla. Kendinden mi eğleniyor 5000 lira?
Durumu hiç etkilemez yani. 5 bin liranın bir farkı olmaz. O 10 bin lira alan bir emeklinin 5 bin lira vermesini hiç fark etmez. Yani onunla gönül alamaz. İnsanlar kırgın.
Seçim rüşveti mi veriyor? Seçim rüşveti mi bu? Verecekse kasa elinde şimdi versin yani.
Ekonomik durum iyiyse versin. İyi değilse bir şey diyemem o konuda. Seçim ayrı, ekonomik durum ayrıdır diyorum ben.
Seçimleri nasıl etkiler? Geçen sene verdiler de kazandılardı. Bu sene de verirlerse yine kazanırlar. Millet para diyor ölüyor. Yok. Ortalığı görüyorsun kızım. Ortalık bak görüyorsun, taş taş yiyor, Allah etmesin. Yaprağın kilosunu 250 kağıt etmişler. Sarımsak 200 lira olmuş kızım. Bu nasıl ortam, bu nasıl düzen? Vallahi durumu iyi olmayan adamlar verir para verirse. Ne diyeyim ben, bir şey demiyorum.
Efendim sizler neler düşünüyorsunuz?
De para da verse vermez. Partizanlar var mesela 100 milyon da versen adam oyunu vermez. Benimseyen partisine şaşmaz ötüye. Allah doğru getirsin, hayırlı uğurlu etsin her iki tarafa da. İnşallah ortalığa da bir rahatlık gelir. Vallahi bitirdilerse de.
Bu ne derse biz oraya veriyor. Bu parayı bana para veriyor. Ne verirse ona göre kullanacağım.
Zam verirse tabii ki etkiler, şey çoğalır. Oy farkı olur. Ama şimdi emekli maaşlarının asgari ücret seviyesinde olması lazım. Şimdi bu olmadığı müddetçe piyasada bir kontrol sistemi yoktur. Bir tane çeyrek altın şu anda 4,5 milyon. Yani bunu kontrol altına alınması lazım.
Yani şu anda emeklinin durumu çok zor. 10 milyon alan var, 8 milyon alan var, 40 milyon alan bile var emeklilerden. Bunu bir düzene getirmesi lazım.
Seçimleri etkiler. Bir de ben memur emeklisiyim. Bize haksızlık oldu. Memur emeklisi memurları takip ederdi 70 senedir. Onun için kime vereceğimiz belli değil bizim de.
Vallahi Erdoğan'ın bize zam vermesi iyi olur da verse de vermese de bizim için hava hoş. Çünkü Erdoğan'ın bugüne kadar yaptığı faaliyetleri, icraatları hiç kimse yapamadı. 15 trilyon dolar adam para harcadı ülkeye. Yolumuzu, köprümüzü, hastanemizi, adliye sarayımızı, efendime söyleyeyim okullarımızı, her şeyimizi yaptı. Savunma sanayinde dünya birincisi olma yolundayız inşallah. Ama nankör insanlara anlatamıyorsunuz. İnsanlar kendi bildiğini okuyor. Onun için sonuna kadar Erdoğan.
Seçimler zaten şu an Sivas'ta AK Parti her şekilde kazanır. Kimi korsa olsun zam versin vermesin. AK Parti her şekilde kazanır Sivas'ta.
Kazanır o zaman da. Seçimleri kazanacak mecbur. Emekli perişan. Emekliye biraz can verecek. Emekli cansız kaldı. Memur canlandı. Memur düz kadem olduğundan canlandı. Emekli perme perişan, mağdur. Evet. Şimdi adamlar 2008'de bizim maaşımız şimdi 25 bin lira olması lazım iken 13-14 bin lira maaş alıyoruz. Çok kaybımız var bizim. Emekliye verecek. Emekli çok perişan, mağdur. Hele ev kira olan, barkı kira olan daha perişan. Yazık. Hani adaletçe verecek. Adaletin temeli Sivas'ta kurulmuş. Onun için Sivas'a yardım edecek. Sivas'ta hiçbir şey yok. Yardım etsin ki emekliye.
3 milyon niye geldi ya be? 3 milyon diyordu Cumhurbaşkanı. Niye 5 milyon mu oldu şimdi?
Yok, bayramdan mı verecek? Bayramdan mı verecek bunu yoksa seyyanen verecek? He, seyyanen verecek. Onun için emeklinin yüzü gülsün. Yazık emekliye. Çok mağdur, perişan oldular emekli.
5000 lira ne ki? Cep harçlığı gibi bir şey yani. Emeklinin hali perişan. Yani biz yeni emeklilik, bizimki o kadar değil de 10 bin lira maaş alan emekliler var. 10 bin liranın şu pahalılıkta bir alım gücü diye bir şey yok yani. Sefalet tamamen yani. Yani mutlaka bir etkisi olur. Yani az da olsa etkisi olur. Ama emeklilerin durumu hiç iyi değil yani.